Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Hatırlıyorsunuz, yenilmiştim en son. Birkaç kere yenilmiştim. Şimdi tekrar oynayacağım. Bir şeye bakmam lazım, desteğe. Deste güzel bence. Buradan koyabileceğim bir şey var mı? Bunları yükseltmeyi unuttum. Bunları yükseltmem lazım. Yükselttik. Bunu da yükselt. Şimdi hangisini seçsem, bak burada bunlar falan var. Bunlar var. Daha benim kadro iyi ya. Mini Pekka falan var. O zaman hemen başlayalım. Evet, inşallah yenilmem. İlk hata ben yapayım. Atsana lan haydi. Ha? Attı vallahi. İnşallah alırlar. Hayır ya. Vur lan vur. Vur. Sen de oradan git. Taktik oynayın ya. Bir de 200-200 vuruyor ya. Bak piçe bak ne yaptı. Zaten bir piçlik dedin ha. Oğlum o halleder o kaleyi ya. Da oğlum oha lan. Vur lan büyücü, vur lan büyücü. Yes lan, bir kaleyi mahvettik ha. Bu piç geliyor, şuna saldır. Ya. Bu çok vuruyor ya. Ha, aldı kaleyi. Amına koyayım seni. Kara Prens git ya. Nereye gidiyorsun? Allah'tan bir kaleyi yönlendirdik az. Ya aynı anda koyduk, çıldıracağım. Mal alır ya. Mini Pekka koyayım da. <laughs> Gel lan gel gel. Gel, ecelin geliyor senin, bekle sen. Al al.
Lan oğlum oha lan. Gel artık sen de. Hayır ya hayır. Vur. Allah bin belanı ya. Dalın lan. Oğlum dalın bak. Tövbe tövbe. Büyücü vur yoksa seni. Büyücü vurmasan adam değilsin, haydi bak. Piç. Vurun da şunu artık da vurun da. Domuz birincisi vurun. Bir tane daha vur yeter tamam. Ne oldu lan? İt. Baba bende ne var? <laughs> Bilenler bilir bu arada. O çekici yani. Biraz ayıp bir anlatma. Sorun büyüklere belki bilir ama. Clash Royale oynayanlar. Bu ne biçim karakter ya? Bu ne ki? İşte bilmiyorum ha. Hiçbir şey. Burada ne var? Aha ücretsiz. Aa, dur. Oyundalar. Ben şunlara VS isteği atayım da. Attım valla. Niye kabul etmedin? Aa kabul et. Oyundan çıktı piç. Bize biz devam edelim. Boş ver onu. Bu kim ya? Ekranda gösteriyor. Aa ben buna %100 sapla. Tövbe tövbe. Yok saplayamam. <clears throat> Ya anasının gözü ya. Ne koydu? Pişe bak gitti ne koydu. Ne bağırıyorsunuz lan? Abim de oynuyor sinirlenmiş adam. Allah'ım. Ha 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 soktuk mu? Hı?
Oha. Tek başına halletti lan. Tamam buna da topla. Arkadaşlar yarın cam videosu geliyor. Yarın ya da öbürkü gün çok heyecanlıyım yarın için. Yarın cam videosu geliyor arkadaşlar. İnşallah abone olursunuz. Abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız bir de. Daha çok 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 yeni açtım kanalı. Beni tanıyanlar vardır belki. Eskiden ismim Ziobi'di. Ziobi. Şimdi tabletim kırıldı. Tabletim çok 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 kötü kırıldı, böyle arızalandı falan. Üstüne atladı kardeşim sağ olsun, kırdı tableti. Yoksa ben ondan devam edecektim. Ama kırdığı için artık o hesap yok. Ziobi diye hesabım adı. Artık bu hesapla devam ediyorum. Yani yapacak bir şey yok. Yarın cami videosu da atacağım. İnşallah imam bizi basmaz. Oo, bu sefer ilk o atak yaptı abi. Ben ilk başlıyordum ama. Vur lan, vur vur. Bu niye bu kadar az vuruyor ya? Ne pek kalır ona. İnşallah ama. Domalttı. Ciao. Gel lan. Lan iki tane daha savrsaydın ölecekti ya. Gel. Gelsin gel. Gel. Lan yanlış koyduk, Allah bin belanı. Hallederler ya. Niye karı gibi ayaklarını kaldırıyor? Onu konuşmayalım şimdi. Ne yok kanka. Vur lan, adamsın be. Bravo lan. Aslanım benim. Ananı. Rahat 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 ol. Bir karakter koyar da pişlik yapar da bir severim ona. Bak bak orospu nasıl vuruyor. Ya oç nasıl alamadın onu? Yollayayım da atar iki vuruşta ya. Git. Git artık. Hı? Oo, bir tane daha. Uf, sağlık olsun kardeşim. Sağlık olsun. Kalem bile alamadı ezik. Büyücü koymam lazım. Alamaz yoksa hiç kimse bunları. Baksana sürü şeklinde geliyor piçler. Patlat istediğini yap. Vallahi büyücü sizi tek başına da alır yani.
Şöyle fırlatayım da sonra büyücüye falan satışa uğraşamam. Bu da virajı alıyor amına koyayım. Tövbe tövbe, küfür ediyorum bak. Allah be. Lan vurun lan. Heh, adam. Şunu koy da bari vursun onu. Abi piçe bak ya, bomba atıyor dakika başı. Roket mi? Lan ne roket am? Meteor işte, bir şey bir şey. Ben bunu koysam. <laughs> Ne boka yarayacak acaba? Aman kodum. Al siktir lan. Aa. Alırdı lan, ben niye koydum ki? Nasıl yere sokuyoruz? Hı, hı. Yat aşağı, yat aşağı. Aa, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Siktim, domalttım. Cezalandırdım. Anlamını biliyordum ben ya. Ama çok ayıp işte. Söyleyemiyorum ki, videodayım ya. Aha, bir şey geldi. Geç, ben bunları kullanmıyorum. Lan 2117 oldum lan, işte bu. Nasıl oldum ben? Lan. Biz başlayalım boş ver. <laughs> Bir şey hesaplıyordum da yanlış hesapladım herhalde. He, ben bunu nasıl yeneyim? 2152 kupa adamım. Yenemem ki. Ben %100 yenileceğim, içimden geldi. Yanlış koyduk, koymayacaktım onu. Gel bak gel. Dörtlü koyacağım sana. Ananı. Ananı avradını. Ne koydu lan öyle? Ha benim kaleyi tekler ha. Oha. Oğlum hile orman çocuğu. Yok kanka, ben bu el yenersem. Götüm. Pardon. <laughs> Yok kanka, imkansız ya. Ananı. Bu muydu yani? Adam 2 saniyede sikti bizi. Tövbe tövbe. X26 ne bak. Böyle oyunun ya tam ana. Olmadı. Yine yenildik. Baştan başlayacağım, tekrar oynayacağım. İnşallah bu sefer yenilmem.
Siktim. Dabalttım. Bir şey bir şey işte ya. Oha! O ne lan? Küçük fırtına mı? Fırtına mı? Yoksa? Yok, tövbe. Şunu koyalım. Ya ama o tam bir piçlik ya. Amına kodum ya. Gitmiş ne kulesini koyuyor. Orospu. Neyse. Bunu da yenilmem inşallah. Ya sizin ben de hepinizi. Bir şey bak, dikkati kendine çekmek için ne yapıyor? Amına Valkür'sünün ben yapacağım iş. Vursanız amına, adam tek çevirişte tüm şeyi alıyor ya. Böyle yapıyor. Döndürüyor sadece, bitiyor. Buradan bunu koyacağım. Şuradan da domuz binicisini koyacağım. İşe yarar mı ki bu? Engel koyacak, sonra senin olacağım. Bak piçe bak. Domuz binici Allah'tan kaleye koşuyor. Bizimki neydi adı ya? Ben ilk başta o şeyi az önce koydum. Neydi onun adı? Amana. Neydi onun adı ya? Kara Prens. Gittim onu Mega Şövalye sandım salak gibi. Sevindim mi daha amına Mega Şövalye çıktı diye. Baktım Kara Prens. Dedim vay ama. Şimdi gözünü seveyim, kaleye vur. Adamsın. Adam değilsin sen kardeşim. Onu koyup koyup durmak seni pis ederim ha. Hayır hayır, ona gitmeyin, hayır sakın. Ne yapacağınız işi var ya. Goblin fıçısı git. Goblin fıçısı alır orayı. Ya orospunun çocuğu. Tövbe. Kanka hayır ya. Koyma şu Tesla'yı bak. Oğlum bak sinir oluyorum ha. Gecem. Git. Git. Git beni. Git ya git. Kaleye git. Ananı. Ya kaleye git ya. Of. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.